Her şey yolunda gibi değil mi?
Sen yanımdaysan zaten her şey yolundadır. Ne oldu?
Düşündüğüm şeyi yapmamış ol. Lütfen.
Yasemin'i bana getirmen için bir engel kalmadı.
Çınar nasıl? Ben dünden beri arıyorum, açmıyor.
Seni böyle doğrularınla, yanlışlarınla sevecek, koruyacak tek adam varsa o da benim. Bir de abin tabii.
Yine böyle her kriz anında olduğu gibi ortalıktan kayboldu herhalde.
Cesedimi,
Defne'nin hayata tutunma mücadelesi devam ederken, Handan evliliğini iptal etme kararı alabilir. Mehmet bu karar karşısında yıkılsa da, Handan'ın duygusal yükünü anlar. Çocukların yeniden toparlanması ve aile bütünlüğünün korunması için mücadele başlar.
Herhalde.
cesedimi çiğnemen lazım demiştim.
Ne yaptın sen?
Anlayacağın sorunun cevabı evet anne. Çınar'ı öldürdüm.
Yasemin ve Çınar ilişkilerini açıklamaya hazırlanırken, Ferit'in beklenmedik bir hamlesi her şeyi alt üst eder. Emel'in kışkırtmalarıyla tamamen gözünü karartan Ferit, Çınar'a zarar verecek bir plan kurar. Bu plan sadece Çınar'ı değil, Yasemin'i de doğrudan hedef alacaktır. Sude ve Yekta ise Emel'le yaptıkları işbirliğinden pişmanlık duymaya başlar. Ancak artık geri dönülmesi zor bir yola girmişlerdir. Necmiye, Handan'ın aldığı kararları eleştirmeye devam ederken, Rüzgar da olayların perde arkasını çözmeye çalışır.